E, abi Salih Özcan en çok konuşulan isimlerden biri. E, bunun sebeplerinden biri, en büyük e, sebebi hatta yerli bir futbolcu olması. Şimdi Salih Özcan e, haberleri bir süredir Fenerbahçe ile adı geçti. Sonra Galatasaray'la geçti. Sonra e, bu haberler bir süre konuşulmadı. Şimdi tekrardan Salih Özcan haberleri gündemde. Doğruluk payı abi ne kadardır? Bunu sorarak bir başlayayım.
Şöyle söyleyeyim Soner, Galatasaray yönetimi çok ince hesaplar yapıyor kadro planlaması açısından. E, çünkü takımın takviyelere ihtiyacı var. Ancak bir yandan da o işte on dört yabancı formülünün bir şekilde doğru bir şekilde kurgulanması gerekiyor. Şu an Galatasaray'ın mevcut elinde on dört yabancısı var. Ve alması kesin olarak gözüken iki tane oyuncusu gözüküyor. Bir tanesi işte o uzun süredir beklenen altı sekiz numara oynayabilecek oyuncu. İkincisi de Sergio Ramos transferi. Şimdi Midtsjø'nun takımdan ayrılığı kesin. Hatta Süper Lig'den bir kulüple anlaşması da muhtemel gözüküyor. Pendik Spor olabilir, başka bir takım olabilir. Ancak ikinci oyuncu kim olacak? Burada yönetim tıkanıyor aslında biraz. Çünkü e, Midtsjø'nun dışında Dubois'un gönderilmesi evet akla yatkın geliyor ama bu kez de bir sağ bek rotasyonunda problem oluşabilir. O yüzden de yönetim şu anda Sergio Oliveira'nın gönderilmesi konusunda bazı çalışmalar yapıyor. Ama Oliveira'nın gönderilmesi sadece yetmeyecektir. Galatasaray'ın mutlaka o bölgeye Midtsjø'nün de gideceğini düşünürsek bir oyuncu takviyesi yapması gerekecek yerli olarak rotasyona. Kim olabilir? Galatasaray yönetimi uzun süredir buna kafa yoruyor. Evet, Salih Özcan ismi Galatasaray'ın ciddi şekilde gündeminde. Onu söyleyelim. Burada yönetim aslında üç yabancı formülünden bağımsız Salih Özcan'ın takım için çok önemli bir parça olabileceğini de düşünüyor. Torreira'nın olmadığı maçlarda Galatasaray'ın yaşadığı sendromları biliyoruz. Onu bir kere direkt kesecek bir oyuncu. Torreira ile beraber zaman zaman da forma giyebilir maçların zorluk derecesine göre. Transferde gelinen son noktayı aktaralım. Salih Özcan şu anda Dortmund'da e, ilk on birin birinci opsiyonu durumunda değil. Bu durumdan rahatsız ve takımdan ayrılmak istediğine yönelik e, bazı görüşmeleri oldu Dortmund yönetimiyle. Bundesliga'dan çok sayıda takım bir kere Salih Özcan'ı istiyor ama bizim aldığımız bilgiler ve Alman basınına yansıyan bilgiler Salih Özcan'ın Almanya içinde Dortmund dışında ve Bayern Münih dışında, yani zirveye oynayacak bir takımın dışında fazla forma giymek istemediği ve Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak bir takımında görev yapmak istediği şeklinde birçok haber okuyoruz. Sanırım burada Salih Özcan transferinde Molde maçı Ramos transferinde olduğu gibi bir önem taşıyor. Gözüken o. Yani Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi gruplarına kalması Salih Özcan transferi açısından da ciddi bir anlam kazanacak sanki. Galatasaray yönetiminin ilk planda teklifi bazı şartlara bağlı zorunlu satın alma opsiyonlu kiralama oldu. Dortmund kulübü oyuncu direkt satma yönünde bir karar almış vaziyette. Tabii ki pazarlıklar sürüyor o, o konuda. Ee, sanırım bir Eylül dört Eylül arasındaki süreç Galatasaray için çok önemli olacak. Hem o altı sekiz transferi için, hem Sergio Ramos transferi, hem de Salih Özcan transferi için. Eğer yönetim Sergio Ramos'un sözleşmesinden bir şekilde ekonomik anlamda başarılı bir şekilde çıkar ve yerine Salih Özcan monte edilirse bence mükemmel bir planlama olur gibime geliyor.
Ee, peki abi şöyle, şimdi yorumlara da bakacağım. Galatasaray'ın tam yabancı kadrosuna bakıyordum. Hani ekstradan yabancı oyuncular. Luyindama aklıma ilk gelen isimlerden biri. Ya bu oyuncular, e mesela Dubois dedin abi, Micho dedin, Luyindama. Bu futbolculara bir teklif var mı? Yani kulüpten, e, ya da elden çıkmaları söz konusu mu? Aklıma gelmeyenlere de bakıyorum şimdi.
Açıkçası Micho kesin artık bu saatten sonra. Hani buradan geri dönüş olmaz ki, olmak da zorunda. Çünkü orada dediğim gibi Galatasaray'ın mutlaka e, bir yabancı oyuncudan çıkması gerekiyor. Ve Micho'nun ayrılığı sonrası oraya zaten beklenen altı sekiz numara transferi yapılacak. İşte Dubois'un ayrılığı durumunda belki şöyle bir şey devreye girebilir. Ee, Galatasaray yönetimi belki o U yirmi bir oyunculara tanınan bir hak var ya ekstra, Türkiye Futbol Federasyonu'nun artı üç hakkı var ya, belki oradan bir hakkını kullanabilir.
Hı hı.
Yani genç bir sağ bek transferi yapılabilir belki Dubois'un yerine. O şekilde on dört yabancı krizi aşılabilir. Belki bir formül bu. Ee, ancak şu anda gözüken Dubois kesin, özür dilerim Micho kesin, Dubois ve Oliveira'nın gönderilmesi de ciddi şekilde gündemde. Sadece burada yönetim bu oyuncuların yerine nasıl takviye yapılacak onu planlıyor. İşte Oliveira'nın yerine Salih Özcan, Dubois'un yerine dediğim gibi belki bir yerli oyuncu olabilir mi? Zeki Çelik ismi bir süredir gündemde, biraz zor gözüküyor ama Zeki Çelik'le alakalı bazı girişimleri var Galatasaray yönetiminin. Ya da oraya dediğim gibi az önce o artı e, U yirmi bir hakkını kullanabilir Galatasaray yönetimi. Onu biraz da beklememiz gerekiyor. Luyindama dediğin gibi şu an Galatasaray'ın mevcut yabancı kadrosunun içinde ama onunla ilgili fesih görüşmeleri sürüyor. Çünkü bir teklif alamadı Luyindama şu ana kadar. Birkaç gün içinde Luyindama'nın sözleşmesinin feshini biz göreceğiz. Bu kesin artık, bu saatten sonra oradan bir geri dönüş olmaz. E, gözüken o ki Galatasaray iki minimum ya da üç yabancısıyla yollarını ayıracak. E, ve Galatasaray bu oyuncuların yerine de sanki üç transfer yapacakmış gibi duruyor şu anda kağıt üzerinde. Bu sayı artabilir. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ne kalması yönetimde tabii ki transfer planlamasında bazı değişikliklere yol açabilir.
Hemen, e, bir soru vardı, onu Fofana, evet. Fofana'ya abi sormuşlar. Yine tekrardan. Yani Fofana ile ilgili, çünkü bu haberler çıkıyor, gidiyor, çıkıyor, gidiyor. Gerçekten bir girişim var mı ve bu saatten sonra yabancı bir oyuncu transfer etmek ne kadar mantıklı ya da e, ne kadar doğru olur? Çünkü bir kadro planlaması da gerekiyor Galatasaray'da üç yerli kuralı olduğu için ve hücumda da bir kalabalık oldu. Bununla da birlikte Amrabat isminde bir gelişme var mı? Oyuncu Manchester'a da yakın olduğu söyleniyor ama Galatasaray iddiaları da hala var. Abisinin de yaptığı açıklamalar var Galatasaray ile ilgili. Nedir abi durum?
Açıkçası Galatasaray mutlaka ve mutlaka altı sekiz numara pozisyona çok üst kalite bir yabancı oyuncu alacak. Yani bu mecburi zaten bence Galatasaray için olmazsa olmaz. Ayrıca yönetimin de çok ciddi çalışmaları var. Açıkçası Soner, bence şu an kimse Galatasaray yönetiminin bu pozisyon için birinci adayının kim olduğunu bilmiyor. Herkes tahminler üzerinden konuşuyor, olası ihtimaller üzerinden değerlendirme yapıyor ama yönetim ser verip sır vermiyor bu konuda. Yani dolayısıyla şu anda Galatasaray'ın ilk hedefi şu diyen birisi bence biraz tahminde bulunuyor gibime geliyor. En kibar tabiriyle söylüyorum bunu. Çünkü yönetim gerçekten de çok gizli bir şekilde yürütüyor bu operasyonu. Ee, ve burada kilit nokta şunu söylememiz gerekiyor. bir Eylül dört Eylül arası. Yani Galatasaray yönetimi bir Eylül'de e, istediği oyuncuların maliyetlerinin düşeceğini tahmin ediyor. Ve dört Eylül'e kadar ki bu süre Şampiyonlar Ligi grupları için kadroların verileceği süre, e, o süreye kadar Galatasaray yönetimi bu işi bitirmek istiyor. üç dört günlük süre zarfında. Tabii ki isimler